Arkadaşlar herkese merhaba. Vadeli işlemlerde 36. günümüzdeyiz. 320 doları 10.000 dolar yapma challenge'ımızda herhangi bir para kazanamadık. İşlem açamadık. 10.1 dolar yani 10 dolar 10 centlik bir zararımız var. Pozisyon açamadığımız için orayı göstermiyorum. Şimdi ikinci günümüzdeyiz spot alımlarımızda. 25 tane coin önermiştim hatırlarsanız. Kendi aldığım coinler bunların hepsi. Şu an tabii 15 tane eksi vardı dün. Bugün 4 eksiye düştü. Yani 11'i de artıya çıktı ve karımız 217 dolara geldi. Dün 29 dolardı. İyi para kazandık buradan. 2 günde normal portföyümüzden %8.71'lik bir kâra geçmişiz. Zaten hani dediğim gibi ben burada 201.1 dolara geldiğimde satış emirleri veriyorum. Mesela şu anda sadece A, I, X, B, T'ye verdim ama o seviyelere gelen bir coin yok. Onlar geldiği zaman da eksilere dağıtacak şekilde ben toplamda 2500 dolara 5000 dolar yapacağım. Spot işlemleri, bunun vadeli işlemi de yok. Yani bir riski de yok. Paranız da bitecek şekilde değil. Coinler zaten şu şekilde görünüyor. İnceleyebilirsiniz şu anda hani artıları, eksileri. Sepet diyebilirsiniz buna ama ben hani çok sepet mantığı değil. Yani böyle haftada bir, ayda bir falan göstermiyorum. Günlük gösteriyorum. Belki şu anda shorts'a denk gelmişsinizdir. Görebilirsiniz. İkinci günümüzde şu an iyi durumda. %8 kazanmışız.